Dünyanın sanki bir döngüsü var ve her 10-15 yılda bir kendini resetliyor. İnsanlık, çevre, bizim beklentilerimiz, neredeyse her şeyde bu geçerli. Son 5-6 yıldır da işte dünya böyle yeşil otomobiller, elektrikliler, daha hibritler, çevreci olalım, minimalist olalım derken böyle biraz kafası karışmıştı ki son zamanlarda Bugatti ile, Porsche ile, BMW ile böyle çeşitli markalarla başa döndük ve otomobil dünyasını sevindirecek güzel arabalar çıkmaya başladı. Ve McLaren W1 de bu oyuna yeni bir boyut kazandırmaya geldi. Bu diğer markalar böyle ortamı biraz ısıttı son zamanlarda. Güzel arabalar çıktı. W1 ile de artık böyle çılgın mühendisliğin, o böyle araba tutkusunun, gerçek mühendisliğin böyle zirveye gidişini yavaş yavaş görmüş oluyoruz. İnanılmaz bir şekilde ortaya çıktılar. Hadi gelin şimdi bu görsel sanattan biraz uzak olsa da, eskisi kadar göze hitap etmese de teknik anlamda gerçek bir sanatın nasıl olduğuna bakalım. W1 bir önceki model olan P1 ile kıyaslandığı zaman tip olarak bence o kadar da göze cezbedici, o kadar da güzel gelmiyor. Ama teknik özelliklere baktığımız zaman böyle Ferrari'yi avlamaya yemin etmiş gibi. Çünkü son zamanlarda Ferrari'nin de LaFerrari yerine geçecek olan yeni otomobilinin böyle spy fotoğrafları falan ortaya çıkmaya başladı kamuflajlı şekilde. Ama teknik olarak W1 şu an zirveye oynamış durumda. Bir önceki nesildeki gibi W1'de hibrit bir şekilde geliyor. Ama ne hibrit? Motoru baştan tasarlamışlar. P1'de 3.8 litreydi. Şimdi 4 litre V8 bir motor görüyoruz. Sadece bu kadar söyleyince artık son zamanlarda standartlaşmış bir motor. Ama bunu sıfırdan tasarlamışlar. Ve içten yanmalı tek başına elektrik motoru olmadan 930 beygir gücü çıkıyor. P1'e baktığımız zaman toplam güç, yani V8 artı bütün hibrit sistem 916 beygir üretiyordu. Demişler ki bu bize yetmez, çok daha fazlasını isteriz. İçten yanmalı tek başına P1'in gücünden çok daha fazlasını üretebiliyor. Bir de üstüne elektrik motoru var. 350 beygirlikte elektrik motoru var. Bir tane küçük taktık <laughs> diyorlar. Bu nasıl küçükse 350 beygir üretiyor. Bu küçük dedikleri elektrik motoru bile bizim gündelik hayatta kullandığımız çoğu aracın iki katında güce sahip. Bu ikisini kombinleyince 1275 beygir toplam güce kavuşuyor. Yani bu P1'e kıyasla böyle ufak bir gelişme değil de sanki bayağı büyük bir adım olmuş gibi. Bu da beni aslında biraz korkutuyor. Acaba son içten yanmalıları yapıyoruz, şovumuzu yapalım moduna mı girdiler? Çünkü bir 10-15 sene sonra yeni model çıkartamayabilirler.
Artık jübileyi yaparken zirvede kapatalım mı demek istediler. Ona henüz bilmiyoruz. Onu zaman gösterecek. Ama diğer markaların gözüne korku saldığını rahatlıkla söyleyebilirim. 4 litre V8 motordan bu kadar gücü almak kolay iş değil. Orada böyle güzel, çılgın mühendislikler yapmışlar. Bunlardan en belirgin olanı silindir duvarlarını plazma spreyle kapladık diyorlar. Özel bir kaplama çeşidi. Bu genellikle uçak motorlarında kullanılan, hani o çok düşük toleranslarla çok zorlu koşullarda çalışan motorlarda kullanılan bir şey. Otomotivde farklı kaplamalar biliyoruz, görüyoruz. Örneğin BMW'nin S58, B58 serisinde de duvarlarda kaplama var. Ama bunun üretim şekli biraz daha farklı. Plazma sprey dediğimiz şey çok yüksek sıcaklıkta bir alev var. Hatta o kadar sıcak ki plazma ismi oradan geliyor. Maddenin 3 artı 1 4 hali var aslında. Katı sıvı gaz artı çok ısıtıldığında plazma boyutuna geçiyor. Bunun da ismi oradan geliyor. Çok yüksek sıcaklığın içine küçük metal parçacıkları gönderiyorlar toz şeklinde. Ve bunu bir pürmüz gibi düşünebilirsiniz. Yüksek sıcaklıkla birlikte çok yüksek hızlara çıkabiliyor. İçine de küçük metal tanecikleri attığınız anda eriyor ve püskürttüğünüz yere yapışıyor. Bu kaplama çeşidini kullanmışlar. Bu hem dayanıklılık için hem de sürtünmeyi düşürmek için yapılan teknolojilerden bir tanesi. Neden sürtünmeyi düşürmek istiyorlar? Çünkü bu motor 9200 devir çeviriyor. İkidir Lamborghini'nin Temerario'su ile birlikte ne oluyor ya bu motorlara, böyle hem turbo takıyorsunuz hem de inanılmaz devir çeviriyorsunuz düşüncesine geldik. Bu motor o kadar yüksek devir çevirmiyor. Çevirmesini de zaten beklemiyoruz çünkü Temerario'daki kadar düşük boost'ta çalışmıyor. Daha fazla boost var, daha fazla beygir var. Ona rağmen 9200 devir çok iyi bir sayı. Atmosferiklerde anca görebildiğimiz devirlerdi bunlar. Ama bu son zamanlarda ne olduysa herkes de bir devir yarışına girdi. Bundan kesinlikle şikayetçi değilim. Umuyorum ki bütün üreticiler bu şekilde devam edecek. Elektrik motoru ve onu destekleyen bütün ekipmanlarda teknolojiyi neredeyse Formula 1'deki teknolojiden alıp getirmişler. Zaten McLaren'ın bir Formula 1 takımı da var ve son zamanlarda da oldukça iyi gidiyorlar. Oradaki geliştirme, Ar-Ge ne varsa getirip buraya koymuşlar. P1'e kıyasladığımız zaman bir kere motor biraz daha kompakt. Onun yanında soğutmayı geliştirmişler. Motor hem daha verimli hem de soğutmayı geliştirdikleri için daha az soğutma sıvısına ihtiyaç duymuşlar. Buradan hem yer hem ağırlık kazanmışlar. Bu sistemlerde hem düşük voltaj hem de yüksek voltaj devreleri var. Bunların birbirine çevrilmesi gerekiyor bazı yerlerde. Bu sistemleri de parça parça sağa sola yerleştirmek yerine paketlemişler. Kapalı bir hazneye koymuşlar, dışarı çıkarmışlar falan, böyle ince işçiliklerle her yerden gram gram yer ve ağırlık azaltmışlar. Bu elektrik motoru ise 24.000 devir çevirebiliyor. Bazı hibrit düşmanları var. Elektrik hiçbir yere hiçbir şekilde dahil olmasın <laughs> istiyorlar. Ama burada 911 GTS'teki gibi amaç bu arabayı gerçekten hibrit ya da elektrikli de süreyim gibi bir şey değil. M5'teki Mantıkla alakası yok. Sadece içten yanmalının eksik kaldıkları yerleri tamamlayıp bir de üstüne emisyon testinden geçmesini sağlıyor. Zaten minicik bir batarya koymuşlar. 1.38 kWh saatlik bir bataryası var. Sadece elektrikli bir şekilde süreyim dediğinizde 2 kilometre anca gidebiliyor. Hani öyle bir kullanım amacı olsun diye konmuş bir batarya ve elektrik motoru değil. Tek işlevi ekstra güç sağlamak, motorun torkunun yetmediği yerlerde, özellikle düşük devirlerde oraları tamamlamak. Ama elektriği çıkardıkları bir yer var ki ya bu beni gerçekten <laughs> son zamanlarda en mutlu eden şeylerden bir tanesi. Son 10 yıldır elektrikli direksiyonlara alıştı. Bütün markalar, Ferrari dahil, Porsche dahil herkes elektrikli direksiyona geçti. McLaren diyor ki bizim için önemli olan sürüş. O yüzden hidrolik direksiyonu tutmuşlar. Bütün detaylarını bulmak pek mümkün olmadı ama tahmin ettiğime göre bu tabii ki motorun üstündeki bir pompayla çalışmıyor. Pompası elektriklidir ama size verdiği bütün his yine mekanik hidrolik direksiyonun verdiği hissiyatlar olacaktır. Özellikle son zamanlarda steer by wire denen bir olay var. Yani gerçekten direksiyon lastiklere bile bağlı değil. Bunu Lexus'ta gördük, Tesla'da gördük. Bunlar gerçek sürücü için yapılmış şeyler değil. Evet, kullanışlı mı? İşte oranı değişebiliyor. Daha hızlı, daha yavaş çevirebiliyorsunuz ama arada bir bağlantı yokken, pistte gidiyorken, yolda gidiyorken lastikte ne oluyor? Tutunuyor mu? Araba ne kadar yattı? Direksiyonun ağırlaşması gibi organik tepkilerin hiçbiri onda olmuyor. Elektrikli direksiyonlarla da bu azalmıştı zaten. Hissizleşmişti iyice. Ama McLaren diyor ki ben size eskiyi geri getirdim. Hidrolik direksiyonu size geri veriyorum ve istediğiniz gibi bunun keyfini çıkartın. Muhteşem olmuş. Bunu görmek beni çok mutlu etti. Ağırlıktan kırpmak için ne gerekiyorsa yapmışlar. Belli ki proje başlarken en başında bir sınır getirmişler. Demişler ki bu araba 1400 kilonun altında olsun. O yüzden son çıkan ürün de 1399 kilo. Bu güçteki 1275 beygir üreten bir otomobil için bu inanılmaz düşük bir ağırlık. Artık günümüz otomobillerinde standart C sınıfı kompakt hatchback otomobiller bu ağırlıktayken McLaren yine oyunu bozmaya gelmiş belli ki. Bunu yaptıkları yerlerden bir tanesi yine elektrik motoru ve komponentleri. Bu bahsettiğim paketlemeler, soğutmanın azaltılması, aynı zamanda şasideki küçültmeler gibi böyle birçok yerden ağırlık kazanmışlar. Sırf elektrik komponentlerini P1'e göre 40 kilo azaltmışlar ki bu elektrik motoru bir öncekinin iki katı kadar güç üretiyor. P1'de 170-180 beygir vardı. Burada 350 beygir geliyor elektrik motorundan ve bütün komponentleriyle 40 kilo daha hafif. Bunun dışında şaside bir sürü yerden ağırlık kırpmışlar. Zaten bildiğimiz bir şey, sürücü koltuğunu ve yolcu koltuğunu sabitleyip artık üreticiler onun etrafındaki yerlerden kazanmaya çalışıyor. Bunu yaptığınız zaman bütün o koltuk mekanizmasından kurtuluyorsunuz. İçerideki insanlar daha aşağıda oturabiliyor. Haliyle tavanı daha alçak yapabiliyorsunuz ve şasiyi bunun etrafına döşeyebiliyorsunuz. Haliyle buralardan da ağırlık kazanıyorsunuz. Ama tabii ki bunlar yetmemiş. Süspansiyon komponentlerinden vesaire Nereden buluyorlarsa kısmışlar. Arabanın anti-roll barının bir kısmı ve süspansiyon komponentleri wishbone'lar 3 boyutlu yazıcıdan titanyumdan çıkartılmış. Bunun ne kadar büyük maliyet, ne kadar büyük zaman getirdiğini tahmin bile edemiyorum. Muhtemelen sadece tasarımını kenara bırakırsam sadece üretim maliyeti bu iki komponentin bir B sınıfı araba üretme maliyetine eşittir. Yani demişler ki malzemeden, paradan, tasarımdan hiçbir şey çalmayın. En iyisini nasıl yapabiliyorsanız ona koyun. Wishbone'u titanyumdan yapmak bayağı bir çılgınlık. Üstüne üstlük roll barı da titanyum parçalar <laughs> kullanarak yapmak kimin aklına geldi, niye aklına geldi açıkçası bilmiyorum. Bu kadar fazla güç varken bu arabayı alanların ölmemesi için de en büyük etken burada aerodinami. W1 de P1 gibi sadece arkadan çeker bir otomobil ve eminim ki proje aşamasında yine karar verildiğinde birisi çıkıp arkadaşlar bu araba arkadan çeker olacak, 1275 beygir olacak dediğinde aerodinamistlerin böyle gözünden bir yaş damladığına adım <laughs> kadar eminim. Çok yüksek downforce'lar gerekiyor ki bu araba yolda tutunabilsin. O yüzden dışarıda ve içeride gördüğünüz neredeyse her parçayı aerodinamiği gözeterek yapmışlar. Hatta havayı kandırmanın bir yolunu bile bulmuşlar diyebilirim. Arka kanada baktığımız zaman daha önce bu tarz bir mekanizmayı hiçbir otomobilde görmemiştik. Yukarı kalkan işte aktif spoilerlar zaten var yıllardır. Herkes kullanıyor. Ama bu sefer bu kanat olduğu yerden arkaya doğru gidiyor. P1'de böyle bebek küveti gibi çukur, devasa bir kanat vardı. Sadece yukarı doğru hareket ediyordu. Bu arkaya da hareket ediyor ve öyle az buz değil, 30 santimetre hareket ediyor. Yani yaklaşık şu kadar bir mesafe <laughs> kanat arkaya gidiyor. Normalde bir araba ne kadar uzun ve arkaya doğru daralan bir yapısı olursa o kadar aerodinamik oluyor ve havanın sürtünmesinden o kadar az etkileniyor. Çünkü hava üstünden akarken kopmalar yaşanmıyor. Arkada düşük basınç alanı daha küçük bir alanda oluyor ve bu da daha düşük sürtünme demek. Adamlar arabayı daha uzun yapamayacakları için bir anlamda sanal olarak arabayı uzatmışlar. Yüksek hızlara çıkarken bu kanat arkaya doğru açılıyor. Aynı zamanda açısı da değişiyor. Yani downforce'la drag arasında bir geçişi sağlayabiliyor. Hem yüksek downforce üretiyor hem de aynı zamanda sürtünmeyi, drag'i oldukça azaltıyor. Ama bu kanat tek başına bu işler için yeterli değil. Ground effect, yani yer efektini de kullanmışlar. Son zamanlarda Formula 1 otomobillerinde gördüğümüz bir aerodinamik yapı. Temel mantığı da şu: arabanın önünden ne kadar az hava girer, yani önü yere yakın olur, arkasına doğru açılır giderse arabanın altından akan hava hızlanmaya başlıyor.
Hızlanan havanın basıncı düşüyor. Doğal olarak bir vakum etkisi yaratıp arabayı yere doğru çekiyor. Haliyle kanat tek başına yeterli olmadığı için buraya da çok önem vermişler. Yaklaşık 3 derece arabanın açısını arttırmışlar. Arkaya doğru biraz daha açılarak gidiyor. Ve en sonda da zaten kocaman bir difüzör var. Ama bu yine yetmemiş McLaren mühendislerine <laughs> doğal olarak. Demişler ki çok yüksek hızda daha fazla stabiliteye ihtiyaç var. Race modunu aldığınız zaman ön taraf 37 milim, arka taraf 17 milim alçalıyor. Bu ground effect için ön ne kadar yere yakın, arka ne kadar açıksa daha iyi demiştik. Haliyle ön tarafı arkadan daha fazla düşürdüğü için buna katkı sağlıyor. Daha fazla downforce oluşturuyor. Önde 350 kilo, arkada 650 kilo, toplamda 1 ton sadece downforce'tan geliyor. Bu söylediğime inanmayan arkadaşlar için, yanlış söylediğimi düşünenler için tekrarlıyorum. Toplamda 1 ton yere basma kuvveti oluşturuyor ki bu bir Peugeot 208'in ağırlığına eşit. Yani sanki arabanın üstüne bir arabayı böyle bantlamış da öyle gidiyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Muhtemelen yüksek hızlarda bundan daha da fazla yere basma kuvveti oluşturabilir. Ama süspansiyonları kırmamak adına arka kanadı açısını azaltıyor. Arka lastiklerin arkasında bir açıklık görüyoruz ve difüzörün üstünden geçiyor. Lastikler dönerken davlumbazın içinde yüksek basınçlı bir hava oluşturuyor ve arabayı yukarı doğru ittirmeye başlıyor. Çoğu otomobil üreticisi zaten bu havadan kurtulmak istiyor. O yüzden kanallar açıyor. McLaren demiş ki ya buradaki havayı da ziyan etmeyelim. Burada ne güzel canım bir basınçlı hava var. Onu da difüzörün üstünden yine açılı olarak yukarı vermişler. Yani az da olsa bir downforce da sadece tekerlerin dönüşünden geliyor diyebiliriz. Toplamda 350 saati rüzgar tünelinin içinde bu gövdeyi şekillendirmek için harcadık diyorlar ki bu 350 saat size çok bir şey ifade etmeyebilir. Ama şöyle diyeyim, bundan çok daha az saatle üretilen, tasarlanan uçaklar var. Kapılar sevdiğimiz Mercedes'teki, SLS'teki ya da Gullwing'de olduğu gibi yukarı doğru açılıyor. Martı kanat şeklinde. Ama bunu gösteriş olsun diye, bu arabayı alan zenginler zenginliğini göstersin diye yapılmış bir şey değil. Ve ben bunu çok takdir ettim. Arabanın kapılarından geçen hava kanalları yine aerodinamik için. Ve eğer kapıları normal bir şekilde yukarı ya da yana doğru açılır şekilde yapsalardı o zaman bu menteşeli yapı yüzünden kapının profilini bozmaları gerekiyordu. Haliyle bu bütün yan profili bozmak demek. Buradan da aerodinamik olarak çok kötü etkileniyoruz. Menteşelerden kurtulmamız lazım deyip bu tasarıma gitmişler. McLaren zaten böyle zenginliği, gösterişliliği diğer markalar kadar önemseyen bir marka değil. Teknik şeylere o kadar çok para harcıyorlar ki zaten bu tip şeylere genelde paraları pek kalmıyor. Mesela Ferrari'nin orta segmentte işte 458, 488, F8 gibi ortadan motorlu segmentinde Herhangi bir karbon monokok şasi kullanılmaz. McLaren'ın bütün otomobilleri karbon monokok şasi. Birbirinden bağımsız süspansiyonlar kullanıyorlar. İşte zaten yarış arabası hissiyatı için motorları ona göre diğerleri kadar böyle rafine, sessiz bir sürüş falan sağlamıyor. İçeride çatır çutur taş sesleri de geliyor. Arabalar çok rigid. Tam bir yarış arabası hissiyatını vermeye çalışıyorlar. O yüzden zaten bu işlere bu kadar para harcadıkları için üretim bandına, işçiliğe çok fazla para ayıramıyorlar. Bir diğer ince detay, süspansiyon komponentlerinin aerodinamiği etkilemesini istememişler. Formula 1 arabalarına baktığınız zaman amortisörü, yayı vesaire görmezsiniz. Hepsi şasinin içine gizlenmiştir. Sadece bunları bağlayan kolları görürsünüz ve bunlar da aerodinamik profildedir. Ekstradan bir sürtünme getirmemesi için ince yatay bir profilde olur. McLaren onu da buraya getirmiş. Süspansiyon komponentleri çok fazla açıkta değil. Bu araba bize otomobillerin sadece pil ve birkaç elektrik motorundan ibaret olmadığını, üstüne çalışıp teknolojiyi zorladığımızda nerelere varılabileceğini gösteren bir başyapıt diyebilirim. Tabii ki bunun bedelini de fersah fersah istiyorlar. İngiltere'deki satış fiyatı, başlangıç fiyatı opsiyonlar dahil olmadan 2 milyon pound. Ülkemize gelseydi vergilerle sanırım 5 katı civarına çıkıyor. 10 milyon pound, üstüne opsiyonları da ekledikten sonra 11, 12, 13 artık nereye gider bilmiyorum. Ama zaten 399 tane üreteceğiz. Bunların da hepsi satıldı diyorlar. Bu sayıya çok inanmanızı tavsiye etmem. Çünkü bu tarz otomobil üreticileri genelde limitli üretimin sayısını veriyorlar. Ama o verdikleri sayıdan daha fazla araba üretip satıyorlar ki daha fazla para kazanabilsinler. En kötü bunun daha farklı versiyonlarını çıkartıyorlar. İşte eminim ki bunun daha hızlı versiyonu, Nürburgring versiyonu vesaire gibi bir şeyler çıkıp onlarla üretimi arttırıp daha fazla para kazanmaya çalışacaklardır. Ama tabii ki bu fiyat etiketiyle birlikte bu videoyu izleyen hiç kimsenin çok da umrunda olacağını zannetmiyorum. Bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Bu videoyu izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı lütfen ihmal etmeyin. Bu konu hakkında sormak istediklerinizi veya anlatmamızı istediğiniz şeyleri yorum olarak aşağı bırakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hepiniz hoşçakalın.